Geçmişte kavimlerin helaklarına bir bakınız. Beni İsrail'de ne yaptılar? Dinlemediler peygamberlerinin sözlerini. Allah-u Azimüşşan onlara da belayı gönderdi. Hak peygamberleri dinlemediler. Mevla-i Zülcelal'imiz onların üzerine de çok büyük belalar ve musibetler göndermiştir. Bu nedenle arkadaşlar ilk önce biz bir olumsuzlukla karşılaştığımızda mümin olmanın getirmiş olduğu refleksle beraber ilk önce kendimizi e, muhasebe etmemiz gerekir. Kur'an-ı Azimüşşan'dan, sünnet-i seniyyeden ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o nezih bırakmış olduğu emaneti, ehl-i sünnet inancımızı, ehl-i sünnet yolunu itikat açısından, amel açısından ve ehl-i sünnet ahlakı açısından tekrar ilk önce ferdimizde, sonra ailemizde, sonra çevremizde arkadaşlar tövbe etmemiz gerekiyor. Birincisi bu, niyetimiz samimi olmalı. Sonra arkadaşlar makbul bir tövbe için mutlaka ama mutlaka kul haklarından helallik alacağız. Birbirimizin gıybetini, birbirimizin dedikodusunu yapmayı, birbirimizi çekiştirmeyi, birbirimizin zan etmeyi, birbirimize riyakar davranmayı bırakmamız gerekiyor. Allah için birbirimizi çok sevmemiz gerekiyor. Birliği, dirliği, kardeşliği hem gönlümüzde hem de ilişkilerimizde tesis etmemiz gerekiyor. İlk önce kalbimizde bir kuvvet ve kardeşlik ahlakı, sonra ise etrafımızda bir kardeşlik ahlakını cemiyette tesis etmemiz gerekiyor.